Önce tabii bir kere hayırlı uğurlu olsun, kazancı bol olsun, kazasız belasız olsun, her şey de gönlüne göre olsun Levent'in.
Hoş geldiniz bu arada.
Evet, siz de hoş geldiniz her şeyden önce.
Hoş bulduk. Üç gündür peşinizden koşuyoruz röportaj için. En sonunda sizi burada yakaladık dedim.
Aşk olsun peşinizden koşma demeyelim. Görüşemedik diyelim.
Yetişemedik. Gurbetçilerimize ne diyeceksiniz? Sizi severek izliyorlar.
Vallahi biz de onları seviyoruz. Yani onlar bizim izleyicilerimiz. Biz de onları seviyoruz. Hepsine selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
E, Levent e, abimiz buraya güzel bir insanlara, halka hizmet etmek için güzel bir iş yeri kurdu.
Erhan Bey, bunları mı görüyorsunuz siz burada efendim?
Levent'i görüyorum.
Levent Bey, gerçekten.
Seni görüyorum.
Biz de sizi görüyoruz.
Ben kendi, aynadan kendimi görüyorum.
<laughs> Çok güzel.
Ya.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Levent Bey'in açılışındayız bugün. Ekranlardan tanıdığınız gibi Kurtlar Vadisi ekibi yavaş yavaş geliyor buraya. Ne mutlu bizler de bugün buradayız. Efendim biz Avusturya Günlüğü'nden geliyoruz, Avusturya Günlüğü programından. Bugün çok mutluyuz. Bugün bu açılışta bulunduğumuz için Dry Center hayırlı uğurlu olsun Levent tekrardan. İzleyicilerimize neler söyleyeceksiniz efendim?
Yani Levent kardeşimiz böyle bir iş yeri açması memnuniyet verici. E, biliyorsunuz oyunculuk e, her zaman olmayan bir şey. Yani insanın gelirinin olması gerekiyor. Kendisini bu konuda tebrik ediyorum. Böyle kazançını böyle bir yatırıma dönüştürdüğünden dolayı.
Ve bizleri bir araya da getirdiği için ne kadar güzel.
Evet, evet, çok güzel.
Gurbetçilerimize ne diyeceksiniz? Sizi severek izliyorlar.
Vallahi biz de onları seviyoruz. Yani onlar bizim izleyicilerimiz. Biz de onları seviyoruz. Hepsine selam ve sevgilerimi gönderiyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet. Levent, bugün ailenle birliktesin. Ne kadar güzel bir görüntü burada. Anne baba ne diyecek acaba?
Ne diyeyim, başarılar diliyorum. Çok memnunuz, çok mutluyuz. Oğlumun inşallah gönlüne göre verir. O çünkü her şeyi hak ediyor yavrum. Her şeyi hak eder o. Onun mutlu olmasını istiyoruz canım benim ya. Onlar onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Ay.
İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bol bereketli olur.
İnşallah. Annenin duaları zaten her zaman kabul olurmuş.
Herkesin anne. Evet.
Cennet annenin ayakları altında. Çok şükür. Ee, Levent de böyle anne baba kıymeti bilen bir insan zaten. Allah'ım yolun açık olsun Levent.
Amin.
Ne mutlu böyle. Çok güzel bir kare.
Tabii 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 inşallah.
Ben şöyle babanın yanına geleyim hafiften ve babanın duygularını alalım. Siz neler söyleyeceksiniz efendim?
Duygularımız şöyle, tabii insan mutlu oluyor ve hayatımızın en mutlu olduğu zamanlardan birisi şu anda. Allah devamını getirsin, Allah muvaffak etsin, ne diyelim.
Bir şey soracağım. Oğlumuzu izlerken ne hissediyorsunuz?
Allah yardım.
Gurur duyuyoruz yani. Biz de o heyecana kapılıyoruz. Sanki biz de o şeyin içerisinde, atmosferin içerisindeyiz. Yani biz Levent olarak bilmiyoruz, İmdat olarak biliyoruz. <laughs> Ya onu seyrederken bile çoğu zaman öyle yani.
Çok güzel. Hep birlikte mi izliyorsunuz?
Hep birlikte izliyoruz.
Ne kadar güzel. Siz?
Aynı şekilde duygularımız aynı. Hep,
Ailece.
Tabii tabii ailecek.
hep beraber, eşimle beraber seyrediyoruz.
Biz ekranımızı ona ayırıyoruz. Misafir kabul etmiyoruz. Asla misafirliğe gitmiyoruz.
Evet. Perşembe günleri <laughs> misafir kabul etmiyor.
Günler kapalı. Herkese kapalı. Ya bizimle beraber paylaşmak isteyen arkadaşlarımız da seyrediyoruz. Seyretmeyenlere kapımız kapalı.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hakan Bey ile birlikteyiz. Ne mutlu bizlere, kendisiyle ekranlar önünde gelebildik. Şu an ben mutluluğumu anlatamam size ama ekranlara tabii ki de yansıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bize şeref verdiniz. Ben heyecanlandım Levent gerçekten.
Şeref bize ait.
Vallahi neler söyleyeceksiniz izleyicimiz? Öncelikle şu açılışla bir şeyler söyleyelim Levent'e.
E, önce tabii bir kere hayırlı uğurlu olsun, kazancı bol olsun, kazasız belasız olsun, her şey de gönlüne göre olsun Levent'in.
İnşallah.
İkinci söyleyeceğim şey, Levent benim e, özel hayatta da çok sevdiğim bir dostum en başta. E, ticaret hayatına başlamış oldu böylece.
Ne kadar güzel.
E, tabii ki benim en yakın dostumun yolu açık olsun. E, bunlar bir zincir haline gelsin artık.
Aa, bu, bu, aa, bu, bu güzel dilekler alkışlanır.
<laughs>
Bak bu da buraya ekranlara geldi Levent. Senin zincirler yürüyecek gidecek.
Evet, evet. İnşallah.
Peki e, Hakan Bey, siz çok seviliyorsunuz. Hakikaten hepiniz e, çok sevilen insanlarsınız. Gurbetçilerimiz şimdi görünce diyecekler ki bana neden bize selam söyletmedin? Kendilerine neler söyleyeceksin?
Bütün dünyadaki, bütün e, kendini Türk hisseden herkese, özellikle de tabii gurbetçilerimize selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz. E, onlar belki zaman zaman kendilerini orada yalnız hissediyorlardır ama yalnız değiller. Onlar kocaman bir e, milletin parçası. Kendilerini hiçbir zaman yalnız hissetmesinler. Şimdi Levent'le biz e, Kara ve İmdat olarak çok düşman temizledik. Şimdi artık burada Levent'le beraber e, Elbiseleri temizleyeceğiz. Düşmanları temizlediğimiz titizlikte elbiseleri temizleyeceğimize emin olabilirsiniz, değil mi Levent?
Evet abi.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Bu slogan olsun bence.
Aynen, aynen.
Çok güzel oldu. <laughs> Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.
Teşekkürler. Evet sevgili Avusturya Günü izleyicilerimiz, çok güzel bir açılış, neşeliyiz, keyifliyiz burada. Hakikaten Levent'in ne kadar sevildiğini bir kez daha gördük. Yalçın Bey, mikrofonlara, ekranlara neler söyleyeceksiniz efendim bu güzel günle ilgili?
Valla neler söyleyeceğim. Böyle patronlar olmaz olsun. Nedir benim bunlardan çektiğim diyeceğim ama demiyorum. <laughs> Hasan abi, Hasan abi Ankara'dan geldi.
Patron... <laughs> Patronları da karşıda olmadı şimdi.
Evet. Hasan abi Ankara'dan geldi. Allah razı olsun. Hem açılış için hem de iş için buraya geldi. Biz de yalnız bırakmadı. İşini bırakıp karşıdan buraya geldiler. Daha da diyecek bir şey yok. Levent abiye de hayırlı uğurlu olsun. İnşallah nice nice şubeler açarsın abim. Başka da diyecek hiçbir sözüm yok.
Sen buraya geldiysen o açar o şubeleri, ben eminim.
Tamam, lahmacunu veririm sana. Tamam, lahmacunu veririm sana. Başka da diyecek hiçbir şeyim yok.
Tamam. Çağrı, kaptık lahmacunu. Bitti.
E, Levent e, abimiz buraya güzel bir insanlara, halka hizmet etmek için güzel bir iş yeri kurdu.
<laughs>
İnşallah önü açık olur.
İnşallah.
E, daiminin devamını diliyorum.
İnşallah biz de diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Her şeyin en güzelini diliyoruz.
Her şeyin en güzeli.
Gurbetçilerimize ne söyleyeceksiniz?
Gurbetçilerimize herkese çok selam olsun.
O gurbetçi zaten.
Ben de gurbetçiyim.
O da mı gurbetçi?
O da Bulgar, Bulgaristan.
Nereden?
Adana'dan.
Bulgaristan.
<laughs>
<laughs> Çok iyi. Peki o zaman gurbeti iyi biliyorsun sen.
Evet, biliyorum.
Biliyorsun.
Evet.
E, teşekkür ediyoruz o zaman. Her zaman aramızda görmek istiyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Peki Mertcan, e, genç oyuncularımızdan manken arkadaşımız, çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, değerli izleyicilerimiz. Levent'i de asla yalnız bırakmaz. Bugün de burada. Tabii ki senin düşüncelerin de fikirlerin de bizler için önemli. Neler söyleyeceksin Mertcan?
Ee, Levent abim e, oyuncu hayatında başarılı olduğu gibi işletme hayatında da başarılı olacağına inanıyorum.
Evet.
Yani hayırlısı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Güzel olacak, başaracak, güzel olacak.
Hayır. Peki gurbetteki e, vatandaşlarımıza neler söyleyeceksin?
Hepsini öpüyorum buradan.
Bizi izlemeye devam etsinler.
<laughs> Evet, vadi, vadi devam ediyor.
Bizi izlemeye devam edin. Vadi devam ediyor.
<laughs>
Merhabalar efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Hasan Saka, Sakalar Grup İnşaat Emlak Ofisi'nin Genel Kurul Başkanıyım.
Hoş geldiniz efendim.
Levent Bey'in açılışına geldik.
Nasıl buldunuz ortamı? Neler söyleyeceksiniz Levent Bey'e?
Ortama söyleyecek bir şey yok. Levent Bey çok sevdiğimiz, değerli bir abimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hayırlı helal kazançlar nasip eylesin. Allah yolunu açık etsin.
İnşallah. Buradan bir de
Her zaman, her zaman Levent Bey'in yanındayız. Çok sevdiğimiz bir abimiz.
Ben Haluk Türk, e, Hasan Bey'le beraberiz, ortağıyım.
ne mutlu.
E, Levent abimiz de hayırlı uğurlu olsuna geldik. Cenab-ı Allah inşallah e, utandırmasın, daha büyük işlere imza atmasını nasip eylesin.
Utandırmasın.
Hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum sadece.
Ay, bu kadar seveni yanındayken zaten maşallah yürür gider artık diyorum.
Evet. İnşallah,
İnşallah.
Bütün ceketler, her şey lütfen buraya artık.
inşallah.
Evet.
Evet.
Başka yerde görmeyeceğiz değil mi?
Tamam, doğru.
<laughs> Bundan sonra cümbür cemaat buradayız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ben Emre Çiçek, doktorum. Ee, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah bol kazançlı, müşterilerini bol memnun edeceği bir iş hayatına başlamıştır diye düşünüyorum.
İnşallah biz de öyle dua ediyoruz kendisine. Kardeşinizi izliyor musunuz?
İzliyorum, evet.
Ne hissediyorsunuz izlerken?
İzlediğimde gayet pozitif ve e, olumlu bir, neşeli bir hava veriyor bize. E, o yüzden E, dizinin gülen yüzlerinden bir tanesi olduğu için e, insanları daha çok neşelendirdiğini söyleyebilirim.
Hoş geldiniz.